Günaydın arkadaşlar. Sabah kedileri beslemeye geldim. Başak gelmiş, Sırrı, Yaban. Tam kadro buradalar. Gece yok. Gece gelmedi. Dün de gelmedi gece. Bu seveymişim yine. Yine sevdirmek istiyor. Sarı çok acıkmış. Yaban da çok acıkmış. Bu yemiyor. Bu et yiyor. Hadi ye. Hadi yavrum ye. Niye yemiyorsun? Elimi koklayacakmış. Ha, seveymişim. Elime geliyor da seveymişim onu. Ha, canım benim. Canım benim canım. Ah tatlım benim bu. Yabancığım benim. Sonradan barıştık biz bununla. <laughs> Sonradan barıştığımız. Yanaşmıyordu hiç bu. Korkuyordu. Gel diyordum seveyim, kaçıyordu. Oy kıyamam. Bu sarının yavrusu yaşında bu. Bir tane yavrusu gitti. Pikachu. Bu ikisi aynı. Pikachu Yaban'ın arkadaşıydı. Sarının yavrusu vardı. Pikachu. Şimdi anneyle arkadaş oldu bunlar. Pikachu gitti, kaçtı. Nereye gitti bilmiyoruz. Bir yer bulmuş kendine. Şimdi bu da başladı yemeğe, bakalım. Benim kuşlar yok. Burada bir kocaman araba var. O yüzden kuşlar bu sabah gelmedi. Evet. İyi günler.